Over the edge.
Sevgili de bu dünyada kalmadı.
Şarkıyı biriniz mi söylüyorsunuz? Telefondan mı açtınız? Sesim geliyor mu?
Let's fight together. Let's fight together.
Beyler bayanlar. Merdivenden kayanlar. Sesim geliyor mu? Alo. Kanka o şarkıyı biri mi söylüyordu? Telefondan mı açtı?
Bu Sude erkek mi kız mı ya?
Soda kız ismi genelde kullanıyorlar da şu an bilmiyorum.
Arkadaşlar hastayım da seste biraz kalınlaştı ya. Yanlış anlamayın.
<laughs> İyi espriydi. Kanka orada çok pusucu oluyor ben söyleyeyim sana. Çatı.
Seyran kasan varsa ayrılsın. Bir de gidiyorum.
Rank kasan değil de orada pusucu var. Pis pisine öleceksin.
Değil mi? Yok ya.
Bak nasıl havaya girdi kız var ya.
Diğer taraflar daha çok.
Ya. Aynen öyle kanka. Öyle diyorsan. Öyledir kardeşim. Silah bulayım da onlara bak neler yapacağım şimdi.
Şimdi adam var.
Üstümüzde de adam var. Boşa dememişler. Aranızda yurt dışında yaşayan var mı?
Ben.
Misi var çünkü bizde. O yüzden. Senden kaynaklı herhalde.
Evet, ananı çocuklar.
Şuna bakıyorum. Şey alamıyorum ya loot.
Kaçsın sen Enes kaç?
100.
Ya orospu evladı pusmuş oraya ya.
Sude öldü.
Kanka gitme adam pusuyor. Benim öldüğüm yerde.
Burada da biri var pusucu da.
Mal gibi bekliyor orada ya.
Hiç Türk yarrağı yememiş.
Adamlar harbi mal ya.
Bunlar hiç Türk yarrağı yememiş kanka. Misim var, misim olmasa.
Küfür et.
Hepsi de pompalıyla oynuyor he. 3 kişiyle 3 de pompalıyla oynuyor.
Yeleği bidon varsa boşver ya. Valla.
I'm recalling a teammate.
Küfür etme diyor.
Thanks.
Yok ya.
Ben dedim ya hiç şey yememişler diye. Onu diyor. O küfür değil ki, o klasik Türk lafı. Artık ağzımıza dolanmış açılmıyor.
Çok lafı.
Takılıyorum takılıyorum. Ha misi var
Oğlum
Watch out.
misi.
adamların hepsi indi lan.
Gelsinler.
Silahım yok.
1 ve 4 nasıl yenir? Ha böyle yenerler. Uy canıma bak. Allah. Ne yaptım lan ben? Kaç tane gusül abdesti üstü aldım da girdim bu oyuna.
Ne yaptın?
<laughs>
Çıkalım.
Hiç sorma. Çok tehlikeli şeyler yapabiliyorum bazen.
Allah.
Cinayet işledim. Baksana burası. Ana ana ama. Şaka yapıyorum ya. Takılıyoruz işte, eğleniyoruz, gülüyoruz.
O saklanıyor, ben saklanıyorum.
Nerede? Döner bıçak.
Kaçtı lan.
Ama kızı niye vurdunuz?
Hay amına koduğumun çocuğu.
Aa, hani küfür yoktu? Ya sen var ya sen. Neredesin?
Dur hele ya. Sinirliyim zaten.
Ha işte bak, bu yüzden küfür şart şart. Türk milleti
Kanka yeter amına koyayım durun.
küfür etmezse olmaz. Oynayamaz. Seni aldım işte Snickers. Orada sabit dur. Snickers nereye? Snickers. Hayır hayır hayır. Ne yapıyorsun oğlum sen? Şizof Şizofren misiniz amına koyayım?
Amına koyayım.
Vallahi billahi ya. Şakir bunlar ne yapıyor böyle? Al sana bismillah ekmek. Seversin.
Al sana bombe.
Bomba değil, o direkt götü yansın. Yavşak. Ha. Ha işte sen şimdi benim elimden kim alacak? Bu nereye? Ha buradaymış. Ama sinirlenmeden bu işi çözebiliriz ha. Alo, duyuyor musun? Kanka.
Ama ha, ama zorladın ha. Ama sneakers. Olmaz ki böyle dostum.